Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Konumuz bir yere sonradan gelen olmak. Arkadaşlar, bir yere sonradan gelen olmak bizim Anadolu literatüründe şöyle derler. Çayda dem, askerde kıdem. Bunun yani karşılığı nedir biliyor musun? Yani sonradan gelen her işi yapar. Budur yani arkadaşlar. Bir yere sonradan gelmenin çok türlü türlü eziyetleri oluyor arkadaşlar. Toplumun her yerinde. Örneğin kendi hayatımdan örnek vereyim. Babamın işlerinden dolayı arkadaşlar çok yer değiştirdik. Sık sık yerler değiştirdik. Ve yeni geldiğim mahallede, bak en baştan örnek vereyim ben size. Yeni geldiğim mahallede birisiyle kavga tartışma yaşadığın zaman herkes sana karşı oluyor. Çünkü sen oranın yerlisi değilsin. Oranın yerlisi olabilmen için minimum beş altı senenin geçmesi lazım. beş altı sene geçmeden sen oranın yabancısısın. Yani birileriyle sorun yaşadığın zaman ne olur? O benim çocukluk arkadaşım. Tamam sen de arkadaşımsın ama o benim daha çok arkadaşım der. Ve ne olur arkadaşlar? Ondan yana olur. Bir kişiyle kavga ederken kendinizi on kişiyle kavga ederken tartışırken bulursunuz. Birbirlerini kollarlar. Siz haklı da olsanız, haksız da olsanız sonradan geldiğiniz için yani karşınızda büyük bir kalabalık bulursunuz arkadaşlar. Bir kişiyle sorun yaşadığınız için. Ve arkadaşlar sonradan geldiğiniz her yerlerde, her yerde aşağı yukarı yani farkı farklı bir şeyin görmedim ben ezilirsin, dışlanırsın. Yani insanlar sana sanki suç işlemişsin gibi davranmaya başlarlar. Yani fabrikada çalışıyorum ben, bölüme yeni geldim. Herkes işi bana yaptırmaya başladı. Ya kardeşim dedim, adalet nerede Allah aşkına yani. Kendi işinizi de bana yaptırmayın. Sus, biz de geldiğimizde biz de ezildik. Ya sen ezildiysen yani burada bir haksızlık var. Ben sana başkalarına yaşatmayayım dememen lazım. Dünyadaki sorun bu. Yani dünyadaki temel mantık, insanların mantığı nedir? Ben sıkıntı yaşadıysam o da yaşasın. Kardeşim ben sıkıntı yaşadıysam başkası yaşamasın diyecek insanlar, diyen insanlar bu dünyayı güzelleştirdi. Yani bir yere sonradan geldiğin zaman ya da başka bir yere taşındın, başka bir toplumun arasına girdin, yeni bir iş, yeni bir mahalle, yeni komşular vesaire. Bir dedikodu çıktığında önceden böyle dedikodular yapılsa bile millet şu tribe girer. Önceden böyle şeyler konuşulmuyordu, yeni gelenden çıkmıştır. Ya da bir şikayet konusu olsa yeni gelen yapmıştır. Her zaman için yeni gelen göze batar arkadaşlar. Bunu toplumun her yerinde gözlemlersiniz. Yeni gelen yani şöyledir, ezilecektir, dışlanacaktır. Bu her tarafta böyle. Olmayan yer görmedim. İşe girdiğinizde daha fazla iş yaptırırlar. Yani komşuluk ilişkilerinde de öyle. Bir olay olduğunda, bir dedikodu çıktığında sizden bilirler.
Bu aşılacak bir sorun değildir. Yani Türkiye toplumunda da çok fazla, diğer toplumlarda da okuyorum yabancı forumları. Öyle arkadaşlar, yeni gelen her yerde dışlanıyor. Yani gerçekten kıdem atlamanız lazım. Oranın yerlisi olmanız lazım. Onun için de birkaç senenin geçmesi lazım. Yoksa yeni geldiğiniz için, yani yeni gelen olmak çok zor ya. Yeni geldi, o yapsın, ben niye yapıyorum? Ben iş yerinde yükseldim, o daha yeni geldi, nasıl yükseliyor? Biz üç senedir buradayız. Böyle diye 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 hakkımda dedikodu çıkardılar, çıkmak zorunda kaldım. Küfür edenler vardı ya. Ya yeni gelmişim de ne ara yükseliyormuşum filan diyerek küfür edenler vardı. Yani yeni geldiyseniz bir yere, bir yerde yeni bir hayata başlasanız bile göze batan siz oluyorsunuz arkadaşlar. Ondan maalesef hareketlerinize, sözlerinize çok dikkat etmeniz lazım. Ben bunu çok yaşadım. Babamın işinden dolayı çok yer değiştirdik biz. Yani biriyle hakkını savunduğunda bile seni haksız ilan ediyorlar. Seni suçluyorlar. Yani gerçekten hani örnek verdiğim gibi o bizim arkadaşımız, o bizim köylümüz, o bizim tanıdığımız, sen daha yeni geldin, sen ne artistlik yapıyorsun, hakkını savunduğun halde. Yani haksızlığa baş kaldırıyorsun bir kişiye karşı, karşında on kişiyi buluyorsun. Yani gerçek hayatta arkadaşlar size karşı birleştikleri zaman pek bir şey yapamazsın. Diplomasi bundan çok önemlidir. Yani hani insanlar neden yer değiştirmiyor? Neden doğdukları yerlerde ölene kadar yaşıyorlar çoğu insan? Hani çıkın gezin, işte E-Devlet'ten atalarımı ben baktım. Dedemin dedesi vesaire, hani soy ağacı var ya, Konya'dan çıkmamışlar. Hani eskiden zaten böyle şey yok. Şimdi değiştiriyorlar filan, ev değiştiriyorlar da temel sorun bu arkadaşlar. Yeni geldiğin yerde dışlanıyorsun. Bu dünyanın galiba her tarafında geçerli bir kanun bu. Göze batan, dışlanan sen oluyorsun. Çok zor bir süreç yeni gelmek. Bir okula yeni geldiğinde de oluyor. İşe yeni geldiğinde de oluyor vesaire arkadaşlar. Ya insanlar insanlara eziyet ediyor. Başka da diyeceğim bir şey yok. Bir yere sonradan gelmek, yeni gelmek gerçekten çok zor. Görüşürüz.